O.
Oh.
Ulan benim başaramadığımı başardı.
<laughs> Ben gözümü nereye gidiyorum?
Yorumlar neymiş?
Bacon abi adımı yüz kez söyledi lütfen.
Bir dakika hemen.
Bir bacon doksan dokuz yüz bacon. <laughs> Barola fanı futbol edit Alex bence. İklima Retioloğlu abi el müsait golü neydi be?
Ya.
Kanka adam fileleri yıktı be.
Bence buradan çıkalım.
Ömer Edis nasılsın kral abim diyor.
Buradan gideriz vallahi.
Ömer Edis hoş geldin kanka.
Bir gidelim mi su için?
Nasılsın kral abim? İyiyim aşk abim, sen nasılsın? Ne zaman Roblox oynarsın Icardi?
O zaman.
Oynarız kanka birazdan. El Müsrati.
Ayda. Oh.
Muhammed Ökkeş abi ben psikopat gamer'ım diyor Mehmet Ökkeş.
Gerçek. İyice baba.
Neredesin psikopat gamer sen?
Buradan uçup gidiyoruz.
Görüşmüyoruz çoktandır.
Oh.
Hoş geldin Mehmet Ökkeş. Sefer Gökbaş. P U B G videosu çek abi. Ya ne olur abi? Ben P U B G videosunu çok seviyorum.
Allah ceza.
Abi ya ne olur abi ya.
Allah.
Abi senin videoların hepsi çok güzel ya demiş. Sefer Gökbaş adamsın Sefer. Trollsol abi okumaktan yoruldum. Yoruyor seni de diyor. Önemli değil kanka, sizleri seviyorum o yüzden okuyorum. Yanlış abi Roberto Carlos demiş. Ne olabilir onu düşünmemiştim. Masal abi hangi takımlısın diyor. Beşiktaş kanks.
Abi. Abi.
Bilgi Elvan gelmiş. Arkadaşlar ben de sürdüm bu direksiyonda.
Allah.
Yücel abimin evine gidip diyor. Bilge.
Allah. Suya gidelim ya.
<laughs> Aferin vallahi güzel sürüyorsun ha.
Lan.
Başka
Benden güzel sürüyorsun.
Ben süreyim. Ne olur. Olur.
biz drift at.
Abi hangi takımlısın demiş Masal. Al İklima Fenerbahçe.
Bak bak izle şimdi.
Bilge Elvan sürmek isteyenler gelebilir diyor. <laughs> Aynen kanka.
Buradan suyun içine gidelim.
Adresi de ver tam olsun Bilge. <laughs> Barala fana abi kaç tane oğlum var diyor. Bir tane kanka. İklima ben de sana kalp yaparım diyor.
Suya gidiyoruz.
İklima teşekkürler.
Yorumlar kankalar.
Kankalar abi ilk yapar mısın diyor. Kankalar hoş geldin kanka.
Suya gidelim mi?
Salih Tanrıverdi gelmiş. Fenerbahçe bokuma benziyor. <laughs> La oğlum bir dura var la.
Allah.
Handan Roblox diyor. Bacon abi kardeşim tabletten yayını izleyecek diyor.
Suya gidelim.
Bacon çok teşekkürler kardeşine buradan kucak dolusu sevgiler.
Buradan suya gidelim. Buradan sudan gidelim.
Icardi kalp yapar mısın demiş. Icardi adamsın kanks. Handan G S gelmiş. Trollsol abi geçmiş gelmiş geçmiş. En iyi sağ kanat kim sence diyor.
Eee.
En iyi sağ kanat bilemedim ki kanka kim diyeyim şimdi ya.
Suya gidelim ya. Burada bir
Abi dudağın kurumadı mı diyor Mehmet Ökkeş. Ben de biliyorum oynayabiliyorum.
bir yerde su olsun ya.
Boynuzlu oynamayı seviyorum. Çok video seviyorum.
Yeter artık ya. Bir yerde su olsun.
İstersen salatada video çeken diyor. İklima.
Oğlum bir yerde.
İklima bir tane mi? O kız kim oradaki diyor.
Kanka o misafir çocuğu İklima. Engin Altan, Ferhat Toptaş kavga ettim diyor.
Aha ateşler çıkmaya başladı.
Oğlum kavga edip durma Engin, bir gün bacaklarını kıracaklar bak.
Suya gidelim ya.
Bacon abi kardeşim seni çok seviyormuş diyor Bacon.
Suya gidelim.
Bacon kardeşine kucak dolusu sevgiler. Emine Ertem gelmiş. Hangi şehirdesin diyor. Antalya'dayız Emine. Trollsal like atalım lütfen.
Ben süreyim. Ben süreyim.
Keşfete düşsün diyor Trollsal.
Şuraya, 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 şuraya.
Teşekkürler Trollsal, adamsın. Abi sence Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu kimdir diyor.
Oy maşallah.
Bak şimdi beni bekliyorum.
Hacı arkadaşlar şu çocuğa iki K yirmi dört alın azıcık oyun görsün diyor Coşkun Boruk.
Arkadaşlar.
Nasıl kanka iki K yirmi dört?
Baba bak.
Yorumları okudum, se güzel değil dediler, indirecektim.
Baba bak. Baba bak bu ne?
İklim adın ne senin? Vos vos.
Oyuncak arabası.
Icardi A K. Abi Beşiktaş benim bokuma benziyor.
Oo. Buradan suya dökülüyor.
Sus lan. Abi kalp yapar mısın diyor Mizah otuz bir.
Acaba
Tabii ki yaparım kanks bro. Seviliyorsun Mehmet Öküş. Abi arabanın markası ne diyor?
Ama buraya
Voz voz. En eski marka.
Vos vos sürüyoruz. Salih Tanrıverdi. Abi F B mi yoksa G S mi diyor.
suya gidelim ya.
E, suya geldi.
Bence Beşiktaş kanka.
Ben nerede suyun içine girelim bence. Yürü, on beş.
Kalp yapar mısın abim diyor Muzaffer.
Ama su boş ya.
Muzaf otuz bir.
Olur suya gel.
İklima. Ben Tuna ile kavga ettim.
Çünkü derinde böyle derin bir suya gel.
Tuna da büyük, ben de büyüğüm.
Derinliği.
beş bin yaşındayız.
Evet, derinde bir.
Tuna da bin yaşında diyor.
Böyle derinler de
Kanka beş bin yaşına kadar yaşamanın sırrını verebilir misin? Biz de yaşamak istiyoruz.
Bütün gün ilaç mı içtin?
Aa.
Hı.
Bütün gün içmişim aynen.
Abi anama küfrediyordu.
Aynen öyle.
Ben de bir küfür ettim. Ben anladı bir şey söylemedim. <laughs> Vuraydın tokadı o zaman sana küfrettiyse.
Baba bak tren yolundan geçiyoruz.
Allah kere. <laughs>
İklima, Tunar selamlar demiş. Tunar hoş geldin Tunar.
Allah.
Adamsın Tunar. Bacon abi Audi B M W mi? Hangi modeli diyor? Audi A altı, B M W beş otuz X-Drive.
Kısım ya. Tren yolunda bir daha mı geçelim? Bir daha geçelim. Hayır, yaptım.